Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Adab-ı Muaşeret dersimizin ikinci ünite özetini yapacağız. Konumuz kişisel tutum ve adab-ı muaşeret. 4 bölüm halinde ünitemizin özetini anlatmaya başlıyoruz. Öncelikle adab-ı muaşeret ve güven duygusu hakkında bilgi verelim. İnsan sosyal bir varlıktır. Yani toplum içerisinde yaşar. Dolayısıyla yaşadığı toplumdaki insanlarla uyum içerisinde yaşaması gerekir. Uyum bozulduğu zaman trafik kazaları gibi iletişim kazaları meydana gelebilir. O yüzden insanın diğer insanlarla uyum içinde yaşayabilmesinin bazı kuralları vardır. Güven kavramını bu konuda önemsiyoruz. Güven, korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma ve bağlanma duygusudur. Emniyet, itimat demektir. Örneğin Müslümanlar birbirlerine selamun aleyküm dediği zaman ben Müslümanım benden korkma demek anlamına gelen Allah'ın selam vermiş olurlar. Ve aleyküm selam diye selam alındığı zaman ben de Müslümanım sen de benden korkma anlamına gelir. O yüzden önce selam sonra kelam adabı muaşerettendir. Peygamber Efendimiz cahiliye dönemi Araplar içerisinde güvenilen Muhammed anlamında Muhammedül Emin sıfatıyla anılırdı. Çünkü o şakayla dahi olsa asla yalan söylememiş, verilen emanetlere asla ihanet etmemiştir. O yüzden insanlar değerli eşyalarını Hazreti Muhammed'e teslim etmişlerdir. Doğru sözlü olmak insanın en önemli özelliklerinden birisidir. Toplum içerisinde değerinizin olması için sözünde durmanız, emanete sahip çıkmanız, doğru sözlü olmanız gerekir. İşte bunlar adab-ı muaşerete uygun davranışların sürekli kazanması açısından çok önemlidir. Aynı zamanda insan toplum içerisinde yaşarken içerisinde yaşadığı toplumun güven ekseninde ilişkiler kurabilmesi için o toplumda bu sözleriyle, bu davranışlarıyla güven duygusunu toplumda kuvvetlendirir. Aynı toplumda yaşayan insanların birbirine güvenmesi sosyal güven kavramıyla ifade ediliyor. Nedir sosyal güven? Ailede başlayan, diğer toplumsal alanlarda devam eden bir süreçtir. Doğru sözlü olmak Türk kültüründe ilk çağlardan beri önemli bir değer kabul edilmiştir. Dolayısıyla Müslüman birisine bir soru sorulduğu zaman alınan cevap karşılığında yemin et denmez. Çünkü Müslümanın sözü senettir.
Dini kabul etmede de öyle. Bir insan kelime-i şehadeti getirip ben Müslümanım diyorsa yemin et inanmıyorum denmez. Dolayısıyla toplumda söylenen sözler senettir. Sözler ağzımızdan çıkana kadar bizlerin esiridir. Çıktıktan sonra artık biz onun esiri oluruz. O yüzden 40 düşünüp bir söylemek gerekir. Çok mal yalansız, çok mal haramsız olmadığı gibi çok lafın da yalansız olamayacağı söylenmiştir. O yüzden az, öz ve doğru sözlü olmalıyız. Türklerin doğru sözlü olduğu, ant içmeden yani yemin etmeden anlaşma yapmadıkları ve herhangi bir belge imzalamadıkları bilinmektedir. O yüzden Türk'ün sözü senettir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse muhakkak büyük bir başarıya ulaşmıştır buyrulur. O yüzden dürüstlük İslam'ın şiarıdır. Müslümanlar birbirlerine doğru söz söylerler. Çünkü bilirler ki yalan münafıklık alametidir. Ve doğrunun da en güzel özelliği er geç ortaya çıkmasıdır. Yani asla gizli kalmaz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. O yüzden Müslümanlar yalandan kaçınırlar, ateşten kaçtıkları gibi. Çünkü yalan söz münafıklık alametlerindendir. Emanete sahip çıkmak güvenilir insanların diğer bir özelliğidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah emanete sahip çıkmanın erdemini şöyle açıklamıştır. Onlar kendilerine verilen emanete ve verdikleri ahde harfiyen riayet ederlerdir. Dolayısıyla birisi size maddi manevi bir emanet teslim ettiyse asla ona ihanet etmemeliyiz. Çünkü emanete ihanet etmek de münafıklık alametidir. Peygamber Efendimiz de bir hadisinde Müslüman dilinden ve elinden diğer Müslümanların emin olduğu kişidir buyurarak Müslümanların söz ve hareketlerle insanların güvenini kazanmalarını istemiştir. Dolayısıyla karşımızdan bir Müslüman geldiği zaman oley Müslüman geliyor, ondan bize zarar gelmez denmelidir. Ancak bir yere bir kişi gelirken oradakiler kaçıyorsa, onunla konuşmak istemiyorlarsa demek ki onun şerli biri olduğu anlaşılır. O yüzden Müslüman etrafına güven saçandır. Etrafındakileri güldürendir. Etrafındakileri güldürendir.
İkinci bölümse iyi ve erdemli davranışların insan ilişkilerinin etkisi. İdeal davranışlar nedir? İnsanların sizi sevmesi, insanların size saygı duyması, insanların sizin sözünüze değer vermesi. O da davranışlarla olur. Nasıl davranışlar? İyi davranışlar, erdemli davranışlar. Toplumumuzdan beklenilen davranışlardır. İnsanlar arasındaki etkileşimin ve davranışların niteliği elbette toplumsal hayatın kurulması, toplumsal hayatın sürdürülmesinde çok önemlidir. İletişim insanların tanışmasını, kaynaşmasını, anlaşmasını sağlar. Aynı zamanda savaşmasına da neden olabilir. O yüzden söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Biz barıştan yana olmalıyız. Bireylerin toplum içindeki hal ve davranışları o toplumun sağlıklı bir organizma gibi çalışmasına çok önemli bir ön koşuldur. Nasıl ki vücudumuzda diyelim kolumuz, ayağımız, gözümüz, dişimiz ağrıdığı zaman, herhangi bir yerimizde bir arıza çıktığı zaman tüm vücudumuz zarar görüyorsa, tüm vücudumuz rahatsız oluyorsa, toplum içerisindeki bir yalancı, toplum içerisindeki bir düzenbaz, toplum içerisindeki bir hırsız, anarşist, terörist, katil, değil mi? Bunlar ne yapar? O toplumun huzurunu bozar. Orada barış ortamı kalmaz. O yüzden emniyet güçleri devreye girerek o huzursuzluk çıkaranı etkisiz hale getirirler. Din, kültür ve eğitim temelinde oluşan ahlaki davranışlar, öğrenilen bu davranışlar zamanla alışkanlığa dönüşmelidir. Çünkü eğer eğitimde size belirli bir davranış sunuluyor da o alışkanlık haline dönüşmüyorsa eğitim istendik yönde değişmiyor demektir. Şayet alışkanlığa dönüşmüşse bu alışkanlıklarımız sayesinde toplumsal yaşamda iyilik oluşur, dürüstlük gelişir, yardımlaşma yaygınlaşır, cömertlik kazanır, sorumlu davranma duygusu insanlarda pekişir. Diğergamlık, yani başkalarını da düşünme erdemleri yerleşik hale gelir ki işte bu toplumlarda da huzur, barış ve mutluluk meydana gelir. Dolayısıyla toplumsal uyum ve bütünlük için bireylerin işte bu söz konusu erdemli davranışları kabul etmesi, içselleştirmesi ve davranış haline getirmesi gerekir. Bilmek yetmiyor. Onu uygulamak gerekiyor. İmanda da öyle. Şeytan Allah'ı görüyordu ama Allah'ın emirlerine isyan etti. O yüzden KURANI KERİM'de, Peygamberimizin hadislerinde ve Türk büyüklerinden, İslam büyüklerinden, alimlerimizden öğrenmiş olduğumuz güzel ve erdemli davranışları kabul edip hayatımızda sergilememiz çok önemlidir.
Cömertlik, cimriliğin zıttı. Cimri insanlar malları var, paraları var, ilimleri var ancak kimseyle paylaşmazlar. Sadece kendilerini düşünürler. Cömert insanlarsa toplumsal yaşamda erdemli davranışlar sergilerler. Yani gönlü zengin olur, açık ellilik olur, elindekileri başkalarıyla paylaşır. İşte bu ifade cömertliktir. Cömert insanlar Allah tarafından da sevilir, toplum tarafından da. Erdemli davranışlardan birisi de diğergamlıktır. Yani insanların kendi yararını gözetmeksizin başkalarına yararlı olmaya çalışması. Benim param var, istediğimi yerim, başkalarından bana ne dememektir diğergamlık. Kendisi için istediğini başkaları için de istemesidir. Kimi zaman kendini başkalarına adamasıdır. İhtiyaç sahibi bir aileye gıda yardımı yapmaktır. İhtiyaç sahibi bir öğrenciye kıyafet yardımı yapmaktır. İhtiyacı olan bir yaşlıya hastane masraflarını ödemektir diğergamlık. KURANI Kerim'de artık kim cömert davranır, günah işlemekten sakınırsa, bunların güzel karşılığına da inanırsa biz ona iyilik yollarını kolaylaştırırız. Peygamber Efendimiz de yarım hurmayla da olsa cehennemden korunun. İşte hem ayetlerde hem hadis-i şeriflerde cömertliğin fazileti bizlere anlatılmaktadır. O yüzden Müslüman Türk milleti özellikle Ramazan aylarında değil mi? Zekatlarıyla, sadakalarıyla, iftariyelikleriyle, pişen yemeklerden ihtiyaç sahiplerine vermeleriyle, marketlerden veresiye defterlerini sildirmekle, ihtiyaç sahibi ailelerin evlerinin önüne kimse görmeden çuvallarla un bırakmakla cömertliğini her daim ispatlamıştır. Aynı zamanda fırınlarda askıda ekmek uygulaması da cömertliğin başka bir göstergesidir. Yardımlaşma yine erdemli davranışlardan. İnsanların güç ve imkanlarını birbirleri için kullanmasıdır. Diyelim maddi olarak zengin olabilirsiniz. Bu imtihandır. Maddi olarak fakir de olabilirsiniz. Bu da bir imtihandır. İşte cömertlik ve diğergamlık kavramları yardımlaşmayla ortaya çıkar aslında. İslam dini yoksulların ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla yardımlaşma ve sadakanın yaygınlaşmasını öğütler. Hiçbir dinde mesela zekat yoktur, sadaka yoktur İslam'daki gibi. İslam'da kazanılan bütün mallar bizim değildir. 40'ta biri fakirlerindir. Zengin olsun, fakir olsun en ufak bir gülümseme sadakadır. En ufak bir yardım sadakadır. Allah Kur'an'da buyurur ki, sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçek iyiliğe ulaşamazsınız.
Dolayısıyla dinimizde mal kazanmak helaldir. Mal biriktirmek de helaldir. Ancak zekatını verdiğimiz sürece, yardımlaşma yaptığımız sürece, sadece kendimiz için çalışır, sadece kendimiz için biriktirirsek bencil oluruz, cimri oluruz. Dolayısıyla insanlar arasında iyilik ve yardımlaşma İslam dini açısından çok önemlidir. Neyi seviyorsak, neyden yiyorsak, nerelerde ne harcıyorsak ihtiyaç sahiplerinde onların hakkı olduğunu unutmayacağız. Onlara da yardım edeceğiz. Yine vefa da toplumsal iyiliğin yaygınlaşmasını sağlayan erdemli ve güzel davranışlardan birisidir. Vefa aynı zamanda İstanbul'da bir ilçedir. Vefa sevgiyi sürdürme, dostluğa gönülden bağlılık, yakınlık ve içten gelen minnet duygusudur. Yapılan bir iyiliği unutmamak ya da buna iyilikle karşılık vermek vefa örneğidir. Diyelim 20 yıl sonra sizi lisede okutan bir öğretmeninizi gördünüz. Varıp onun elini öpmek, halini hatırını sormak, bir ihtiyacın var mı demek işte bir vefa örneğidir. Peygamberimiz 4 yaşına kadar süt annesi Halime'nin yanına kaldı. İlerleyen yıllarda süt annesini unutmadı. Ona vefalı davranışlar sergiledi, ona yardımlarda bulundu. Onun halini hatırını sordu. Toplum içerisinde Müslümanın görevi iyilikleri yaymak, kötülükleri de engellemektir. Bu nedir? Sorumluluk sahibi olmaktır işte. Yani insanın irade sahibi bir varlık olmasından dolayı, yani bizim cüz'i irademiz var. İyi kötüden, doğru yanlıştan ayırt edebiliriz. Dolayısıyla kendi irademizle seçmiş olduğumuz davranışlardan dolayı sorumluyuz. Yani bunların hem bu dünyada hem de ahirette hesabı vardır. İyiliğin insan ilişkilerinde etkili olması da yine duyarlı olmakla mümkündür. Diyelim bir trafik kazası olduysa o yaralılara yardım etmek, bir kavga varsa onların arasını düzeltmek, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermek işte bizim toplumsal varlık olduğumuzun en önemli göstergeleridir. Dolayısıyla safımız iyilikten, doğruluktan, adaletten ve yardımsever olmaktan geçmektedir. Duyarlılık çevremizde olup bitenlere karşı hassas ve ilgili olmaktır. Bir kötülük gördüğümüz zaman onu elimizde, dilimizde, kalbimizde düzeltmeye çalışmaktır. Bana ne dememektir. Üçüncü olarak adab-ı muaşerette kişisel ve bakımın, temizliğin önemine bahsedeceğiz. İslam temizlik dinidir. En-nezafetü minel iman. Temizlik imandan gelir. Kur'an-ı Kerim'de hem maddi temizlik hem de manevi temizlik önem verilen bir husustur. İslam dini temizlik dinidir. Günde 5 defa abdest alan bir Müslüman hiç eline su vurmayan insanlardan daha temizdir.
O yüzden temizlik ibadetlerin ön şartıdır. Günlük hayatta da manevi temizlik, iç temizlik, kalp temizliği çok önemlidir. Bazı insanlar benim kalbim temiz derler. Onlara şunu sorarız. Neyle yıkadın? Hangi deterjanı kullandın? Kalp temizliği davranışlarla ortaya çıkar. KURANI Kerim'de elbiseni temiz tut, günahlardan uzak dur buyrulur. Dolayısıyla hem kalbimiz temiz olacak, günah işlemeyeceğiz, hem de elbiselerimizi, kıyafetlerimizi, evimizi, arabamızı, iş yerimizi, sınıfımızı, masalarımızın altını temiz tutarak maddi temizliğe de dikkat edeceğiz. Unutmayın, çevremizi temizlemek bizim görevimiz değil. Ancak çevreyi kirletmemek bizim sorumluluğumuzdur. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzımızı, burnumuzu bir mendille kapatacağız ya da kolumuzla kapatacağız. İnsanların karşısında onlara karşı asla bunu yapmayacağız. Dirseğimizi içe doğru çekip içine hapşıracağız ve mümkünse hemen lavaboya gideceğiz. Çünkü bulaşıcı hastalıklar nefes alıp vermekle, işte öksürmekle, hapşırmakla karşımızdakine geçebilir. Hastaysak okula gitmeyeceğiz. Muhakkak hastaneye gidip tedavi olacağız. Gitmemiz gereken yerlere giderken de maske takacağız. Çünkü diğer insanların hakkına riayet edeceğiz, önem vereceğiz. Ağzımızı ve dişimizi her sabah kalktığımızda muhakkak yıkamalıyız, fırçalamaya özen göstermeliyiz. Yemeklerden önce ve sonra yine ellerimizi, ağzımızı muhakkak temizlemeliyiz. Bunlar adabı muaşeret gereğidir. Yine elimizi ve tırnaklarımızı yıkayıp aynı zamanda onların temizliğine de dikkat edeceğiz. Etrafımızdaki insanlar elimize, tırnağımıza bakıp asla tiksinmeyecekler. Günlük hayatta yine kirli yüzeylere sık sık ellerimizle temas ederiz. Dolayısıyla ellerimiz çabukça mikropları kapabilir. O yüzden mümkünse ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Şimdi de toplumsal hayatımızda giyim kuşamın önemine dair bazı hususlara değinelim. İnsanların hayvanlardan farkı değerli arkadaşlar giyim kuşam sahibi olmalarıdır. Hiçbir hayvan mağazalardan kıyafet almaz, ayakkabı almaz. Allah onları o şekilde yaratmıştır ve hiçbir hayvana baktığımız zaman da çıplak demeyiz, değil mi? Onları Allah giydirmiştir. İnsanlar da bunu elbiseleriyle, ayakkabılarıyla giderirler. İnsanlar eski çağlardan itibaren günümüze kadar ekonomik ve sosyal durumuna göre giyinmişlerdir. Yani ilk çağdaki insanların zenginleri ile fakirleri elbette farklı farklı kıyafetler giymişlerdir günümüzde olduğu gibi.
Sosyal, özel ve kamusal alanda bütün insanlar kültürlerini yansıtan kıyafetler giyer. Her okulun kendisine göre formaları vardır. Her iş yerinin kendisine göre yine formaları vardır. Memurlar farklı giyer, doktorlar farklı giyer, mühendisler farklı giyerler. Hakimler, savcılar farklı giyerler. Herkesin kendisine uygun kıyafeti vardır, onları uygularlar. Müslümanların en güzel rolü, örneği üsve-i hasene olan, güzel bir örnek olan Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed her konuda Müslümanların örneğidir, önderidir. Peygamber Efendimiz temiz giyinirdi. Güzel giyinmeye çok önem verirdi. İnsanların kılık kıyafetlerine de özen göstermesini isterdi. Bir hadisinde Allah güzeldir, güzelliği sever. Allah temizdir, temizliği sever buyurmuştur. Dolayısıyla Peygamberimize örnek alan insanlar giyim kuşamda İslam'ın emrettiği şekilde giyinmeye önem verir. Elbiselerinin temiz olmasına, yaşadığı yerin temiz olmasına ve gittiği yerlerde temiz kıyafetlerle insanların karşısına çıkmaya önem gösterir. Adab-ı muaşerete uygun giyinmek elbette etrafındaki insanlara duyulan saygının bir göstergesidir. Yataktan kalktığımız pijamayla okula gidilmez. Yataktan çıktığımız gibi sokağa inilmez. Elbiselerimiz temiz, ütülü ve hangi ortama gideceksek o ortama uygun giyinmeliyiz. Bunlar adab-ı muaşeret gereğidir. Diyelim cenazelere gideceğiz. Sarı, kırmızı, renkli renkli elbiseler, cıvıl cıvıl elbiseler giyilerek cenazelere gidilmez. Niye? Orada herkes üzüntülüdür, üzülüyor. Herkes siyah giyinmiştir. Bizler de abartmadan onların giydiklerine yakın elbiseler giyip üzüntümüzü onlara hissettirmeliyiz. Diyelim düğüne gideceğiz. Gelin var, damat var, davetler var. Oraya da siyah elbiseler giyip de gidip somurtmamalıyız. O ortama uygun cıvıl cıvıl kıyafetler giyebilirsiniz. Adabı muaşerete uygun. Çünkü cenazeye gittiğimiz zaman üzüleceğiz. Düğüne gittiğimiz zaman da sevineceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, adabı muaşeret dersimizin ikinci ünite özetini yaptık. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını, ünite etkinliklerinin cevaplarını ve değerlendirme sorularının cevaplarını izleyebilirsiniz. Hepinize tüm derslerimizde ve sınavlarımızda başarılar diliyoruz.